Herkese merhaba, ben Bengü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz ve bahar aylarında severek tükettiğimiz bir meze hazırlıyorum. Kabaklı havuçlu yoğurtlu mezemiz için üç adet kabak, bir adet havuç, bir tutam dereotu, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım su bardağı ceviz içi, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı ve bir kase yoğurt kullanıyoruz. Ben bu tarifte süzme yoğurt kullanıyorum. Süzme yoğurdu kendim hazırlıyorum. Size kısaca bunun yapımını da göstereceğim. Bu tarifte kullandığım süzme yoğurdu kendim hazırladım. Öncelikle bir kasenin üzerine süzgeci koydum. Süzgecin üzerine de şöyle ince bir tülbentim vardı, onu yaydım. Ve yoğurdu içerisine boşalttım. Gördüğünüz gibi yoğurdun suyu aşağı süzüldü ve daha koyu kıvamlı bir yoğurt elde ettim. Süzme yoğurdu bu şekilde kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz bu mezenin yapımında ama süzme yoğurt daha kıvamlı bir yapı verecektir ve mezenizin de lezzetini arttıracaktır. Mezemizi hazırlamaya başladım. İlk olarak havucu rendeliyorum. Ben bu mezede bir adet havuç kullandım. Kabağın önüne çok çıksın istemiyorum havuç. O yüzden biraz renk ve lezzet vermesi için bir adet havuç kullanıyorum. Dilerseniz hiç havuç da kullanmayabilirsiniz. Ama havuç ve kabak birbirine gerçekten çok yakışıyor. Şimdi kabaklarımı rendelemeye başlıyorum. Hafif ve yoğurtlu salatalardan hoşlanıyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Şimdi son kabağımı da rendeliyorum. Birazdan soteleme işlemine geçeceğim. Tavamın içerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Üzerine rendelenmiş havuç ve kabağı ekliyorum. üç adet kabak, bir adet havuç kullanmıştım ben. Havuç miktarını arttırmadım çünkü lezzetinin kabağın önüne geçmesini istemiyorum. Şimdi bu şekilde kabak ve havuç yumuşayıp suyunu çekene kadar kavurmaya başlıyorum.
Biraz da tuz ekliyorum. Eklediğim tuz sebzelerin suyunu salmasını sağlayacaktır. Bu şekilde çok az yağla kavurmaya başlıyorum. Ben kavurmak için zeytinyağı kullandım sebzeleri. Siz dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi kabak ve havuç suyunu salmaya başladı. Bu kavurma işlemini yüksek ateşte yapmaya özen gösterin. Böylece sebzelerdeki su daha çabuk açığa çıkacak ve buharlaşacaktır. Aksi takdirde kısık ateşte kavurmaya çalışırsanız böyle cumbul cumbul sulu bir sebze püreniz olur. Bakın gördüğünüz gibi sebzelerin suyu oldukça azaldı ve buharlaşarak uçtu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve bu şekilde kabak ve havucumu soğumaya bırakıyorum. Soğuması için bıraktığım kabaklarımın üzerine hazırladığım süzme yoğurdu döküyorum. Benim süzme yoğurdum dört yüz elli gram olmuş. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz dediğim gibi. iki diş sarımsağım vardı. İnce olarak rendeledim. Onu ilave ediyorum. Yine yarım su bardağı kadar ceviz içim vardı. Kavurdum ve daha sonra dövdüm cevizi. Dereotunu da ekliyorum. Dereotu opsiyoneldir. Sizin zevkinize kalmış ama ben kabak ve havuçla dereotunu çok yakıştırıyorum. Bu yüzden kullandım. Güzelce karıştırıyorum. Böyle bol yoğurtlu olsun istedim. Evet, kabak mezemiz hazır. Ben yoğurtlu havuçlu kabak mezesini böyle minik tabaklarda servis etmek istedim misafirlerime. Siz dilerseniz kayık bir tabak içerisinde de sofranıza getirebilirsiniz. Yapımı kolay, hafif ve lezzetli havuçlu yoğurtlu kabak mezesini deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.